Elif Hanım'la hikayemiz devam ediyor ve şimdiki durağımız estetik ve plastik cerrahi uzmanımız. Toygar Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size Elif Hanım'ı da getirdik.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl dokunuşlar olacak, neler olacak çok meraktayım.
Evet, Elif Hanım'a ilk baktığımda gözüme çarpan tek sorun bence alt göz kapağı birazcık yüzünün diğer bölgene göre daha kırışık. Evet. Orada bir deri birikintisi var gerçekten. Ama bir torbalanma görmüyorum. O yüzden sadece deriye yönelik adı pinch blefaroplasti olan alt göz kapağından bir deri çıkartma cerrahi işlemi planlayabiliriz. Bütün sorunları basit bir şekilde çözmemizi sağlar. Güzel olur. Fayda görürsünüz gerçekten çok.
Yani
Olduğunuzdan daha sizi dinç, sağlıklı ve genç gösterecek bir işlem olur.
ne kadar zamanda toparlanıyor peki? Merak ettim.
Yani 15-20 gün içerisinde morluklar dahil geçmiş oluyor. Yani sadece deriyle ilgili yapılan cerrahiler yüz güldürüyor, hızlı iyileşiyorlar gerçekten.
Aa, süper. Ay çok güzel. O zaman ben hani uzatmayayım lafı diyorum ve sizi baş başa bırakıyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Buyurun. Elif Hanım hoş geldiniz.
Selam hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tekrar görüştüğümüze sevindim.
Ben de.
Hemen kısa bir kendime özet yapayım. Sizinle ilk tanışmamızda alt göz kapağı şikayetinden bahsetmiştiniz. Evet, doğru. Şimdi daha da yakından bakınca sorunun ne kadar ciddi olduğunu görebiliyorum. İsterseniz ben kısaca size bu işlem nasıl olacak, nasıl bitecek kısa bir özet geçeyim. Ondan sonra sizin sorularınız üzerinden tekrardan biraz daha sohbetimizi uzatırız, detaylandırırız.
Tamam hocam.
Şimdi bunu lokal anestezi altında yapacağız. Ben sadece alt göz kapağınıza bir iki tane küçücük iğne yapacağım. Hani bir botokstan daha az ağrılı bir iğneden bahsediyorum. Ondan sonra işlem boyunca siz herhangi bir ağrı, sızı bir şey duymayacaksınız. Ama alt göz kapağının doğası gereği yer çekimi ameliyat yaptıktan sonra yara iyileşmesi esnasında aşağı çekmeye çalışıyor, biliyor. Bunun adı ektropion. Sizin kuvveti yerinde görünüyor alt kapağınız ama onu tekrardan muayenede değerlendiriyor olacağım. Ondan sonra yine de kendimizi garanti altına almak için bu lateral dış kısmını göz kapağınızın küçücük yukarıya asmak istiyorum ki böyle bir sorunla karşılaşmayacağımıza emin olalım. Bütün bu işlem aşağı yukarı 5 dakika sürecek, belki bir saat en fazla. İşlem boyunca dediğim gibi hiçbir ağrısız olmayacak. Uyuşturucu ilaçların etkisi de zaten uzun süreceği için o gün çok belki küçücük bir sızlama olabilir ama diğer günlerde de bir sorun görmeyeceksiniz ağrı anlamında. Erken dönemde ufak tefek böyle bu çekmeye bağlı astığımız için minicik potluklar yapabilir ama onlar 1-2 hafta içerisinde yavaş yavaş yumuşayıp dağılacaklardır. Çok böyle komplikasyona açık bir iş olacağını düşünmüyorum o yüzden açıkçası. Sizin merak ettiğiniz bir şeyler var mı öncelikle?
Şimdi bu yukarı kalktığında göz küçülecek mi peki? Hani daha çekik mi duracak? Hani yeni moda badem göz diyorlar ya, badem göz mü bilmiyorum, siz daha tecrübelisiniz bu konuda. Öyle bir şey mi olacak? Nasıl bir Hani yukarı doğru kalktığında gözüm hafif daha mı kapalı gözükecek?
Şöyle, hayır. Şimdi bahsettiğiniz ameliyat kantopeksi, lateral kantopeksi zaten çok uzun yıllardır plastik cerrahinin kullandığı tekniklerden bir tanesi. Evet, son dönemlerde işte cat eyes olur, badem göz olur, hani birçok isimle anılarak yapılıyor bu ameliyat. Ama sizin zaten hani böyle bir şeye ihtiyacınız yok. O ameliyatları normal şartlarda göz aksları aşağı dönük veya düz olan bireylerde çok hafif yukarı almak biraz daha çekici bir görünüm katıyor. Bunu sağlamak için yapıyoruz. Sizinki zaten hali hazırda çekik. O yüzden daha fazla kaldırmaya amaç yok. Yapacağım iş bunu alıp yukarı çekerek asmak değil. Bulunduğu yere bir destek dikişle onu sabitlemek. Daha aşağı sarkmasın diye. O yüzden gözünüzü daha fazla küçültmek veya kaldırmak gibi bir amacımız kesinlikle yok. İhtiyacınız olmadığı için.
Tamam.
İhtiyaç olan durumlarda çok kuvvetli bir silah bizim için gerçekten bu ameliyat. Ama sizin için söz konusu değil.
Üst kapaklarla ilgili peki hocam bir işlem yapacak mısınız? Hani çok düşük falan değil demiştiniz ama.
Çok düşük görmüyorum üst kapaklarınızı. Özellikle dış kısımlarda hani hiçbir bolluk emaresi yok ama işlem esnasında cerrahlarda öyle bir şey vardır. Hani lokal anestezinin bir güzelliği burada. Ameliyat esnasında bir de bakın hazır yaparken hadi şurayı da bir ekleme yapalım deyip ekleme yapılabilir ama şu anda gerçekten hani bir ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Eğer bir askı yapmak istediğimde burada bir bolluk hissedersem o zaman ekleme yapabilirim tabii ki.
Tamam.
Evet.
Peki hocam bir şey daha soracağım. Bu gıdı bölgesinde mesela benim çok fazlalığım var mı? Hani göz için geldim ama şimdi ekstra ekstra soru soracağım <laughs> size. Sizi yakalamışken <laughs> tecrübelerinize dayanarak.
Sizin özelinizde gıdınızda anlamlı bir sorun görmüyorum. Yaşlanmanın erken bulguları göz çevresinde oluyor. Aşağı iniş başlayınca da alt göz kapağında ve bu deri gevşek olduğu için yine alt göz kapağında, yine üst göz kapağında ilk bulguları oluyor. Ama yaşlanma biraz ilerleyince, yüz aşağı düştükçe sorunu çene altında ve boyunda görmeye başlıyoruz. O noktada artık yapmamız gereken şeyler daha radikal işler. Boyun germe, yüz germe. Orada tabii ki hastayı muayene edip duruma göre karar vermek lazım. Ama sizin özelinizde boyun ve alt yüz ve boyun bölgenizde anlamlı hiçbir sorun görmüyorum. O yüzden herhangi bir şey sizin özelinize ihtiyaç yok.
Peki son soru. <laughs> Ellerimle ilgili mesela benim ellerim çok böyle kuru ve yani hep böyleydi zaten.
Evet.
Damarları çok dışa.
Evet, bunun da çözümleri var. İki tane opsiyon var. Bir tanesini ben yapıyorum, diğerini yapmayı tercih etmiyorum. Dolgu kullanılabilir buradaki deri altını beslemek için veya bence daha sağlıklısı o bölgeye yağ enjeksiyonu planlanabilir. Yağ enjeksiyonu oradaki yağ tabakasını kalınlaştıracağı için alttaki damarların görünürlüğünü birazcık azaltacaktır. Aynı zamanda içerideki kök hücre de cildin kalitesini çok ciddi şekilde artıracaktır. Böyle bir sohbeti ayrıca yapabiliriz sizinle.
Evet hocam, aynen. Çok teşekkür ederim.
Süper.
Sağ olun.
Rica ederim.
Elif Hanım'la da sohbetimizi gerçekleştirdik. Kendisine planladığımız bizim alt göz kapağı cerrahisi olacak. Alt göz kapağında gerçekten belirgin bir deri fazlalığı var. Bu fazlalığın yarattığı kırışıklık gerçekten yüzünün diğer kısımlarıyla orantısız bir yaşlı görüntüsü yaratıyor. Kendisini bundan kurtarmak için skin only dediğimiz sadece cilt çıkartıcı bir cerrahi yapacağız. Çünkü altta ne bir torbası var veya başka bir sorun olmadığı için sadece cildi çıkartacağız ve ek olarak da birazcık güvence gibi kenar kısmını bir dikişle destekleyeceğiz. Bu işlemi yine lokal anestezi altında yapacağız. Ağrı, sızı olmadan bütün süreci tamamlayacağız. Ameliyat esnasında veya sonrasında bir ağrı olmayacak. Ufak tefek geçici morluklarla karşı karşıya kalabiliriz ama bunlar da geçici oldukları için hiçbir şekilde önem arz etmemektedir.